Ee, şeyi çok merak ediyorum. Ünlü olduklarını ilk ne zaman böyle anladılar tamamıyla?
Ünlü olduklarını ilk ne zaman anladılar?
Evet.
Tamamıyla.
Evet.
Hani önce bir anladın da tam değilsin diye yediremedin yani. Yani ünlü müyüz?
<laughs>
Yok daha değil mi ya bu ne? Bu ne? Böyle ünlü mi? Benim ee, bir gece otururken oldu. Annemle oturuyorduk. Kasım doksan altı on beşi falandı. Terleme geldi önce. Böyle bir titreme. Annem komşuları çağırdı, ne oluyor diye. Komşular dediler ki Nurten Hanım korkmayın, oğlunuz ünlü oluyor dediler. Yani yavaş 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 ünlü oluyor. Bunu öyle anlarsın ya. Öyle terlemeyle gelir. İlk ne zaman anladın ünlü olduğunu? Ne oldu da anladın ya, tamam ünlüymüşüz dedin. Hissediliyor sırasında.
Ee, ya pis
Yok ya, sen on üç yaşından beri zaten hayat bilgisi.
ya pis yedili sırasında herhalde sokaktaki tepkilerden yani hani izlen dizinin izlendiğini set dışındayken normal bir şekilde sokakta yürürken birileri durdurup diziyle ilgili bir şey sorunca filan herhalde o zamanla.
Yavaş yavaş tanınmaya başlıyorum. Zaten Beyoğlu'na çıktığın zaman ismin böyle kısık sesle söylenmeye başlarsa
Ya tanınmaya çalışma duygusunu anladım.
Bu kim diye ya tabii.
arkada pes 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 diye anlıyorsun yavaş yavaş ünlü olduğunu. Sen
Ben Ayvalık pazarında annemle alışveriş yaparken elimde, elimde domates, evet ya biber, patlıcan filan.
<laughs> güzel yerde, güzel yerde çarpmış sana.
Ee, bir fotoğraf çektirebilir miyiz dediler böyle bir genç bir grup, beş altı kişi. Annem böyle şok oldu. Çocuklara baktı, bana baktı. Ver yavrum ben çekeyim dedi.
Vay.
Geç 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 hepiniz geçin dedi.
<laughs> Ya.
Benim oğlum hepiniz geçin dedi. Evet ya o kadar utandım ki hayatımda en utandığım an. Anne ne yapıyorsun filan. Geç yavrum çektir.
A- annenden mi utandın? Kimden utandın anlamadım.
Hayır <laughs> domates patlıcandan.
Abi, anne için ne büyük bir gurur değil mi o, o anda yani?
<laughs> Hayır. Evet ama o an benim için çok fenaydı. Geçin benim oğlum fotoğraf çektirmek isteyen var mı filan dedi annem yani. <laughs>
Ya ama o anneler yapsın o kadarını ya. Ben annemi bak geçen sene anlattım da annem rezil ettim beni dediği için anlatıyorum artık. Nasıl olsa artık <laughs> anlattım. Annemi arıyorum mesela. Bazen çok iyi zamanda aradın, evde misafirler var. <laughs> Evet oğlum, evet, evet. <laughs> Hoşlarına gidiyor. Sen ne zaman aradın babacığım, ünlü oldun?
Abi ben neredeyse bu konuda biriyle kavga ediyordum. Bir mekanda bir arkadaşımla oturuyordum. Sürekli biri karşıdan bakıyor ve gülüyor mülüyor falan. Bir şeyler de yanındakine de bir şeyler söylüyor. En son dayanamadım.
Bir baktım Merve Özbey, tanıyor musun? Yine. Merve bütün barlarda duruyor öyle kenarda.
Abi bak Merve.
<laughs> Bak gördün mü?
Yaktın beni Bülent abi.
Bu daha komik oldu.
Öğren bunları Bülent.
Hikaye benden ama.
<laughs>
<laughs> Boşa bir gülüş attı, bu çok kötü oldu.
E?
Sonra dayanamadım biraz.
<laughs>
Havada patladı o.
Dayanamadım gittim birader hayırdır sen neye bakıyorsun gülüyorsun falan dedim. Abi dedi hani tanıyoruz ya televizyon. Aa dedim kardeşim çok özür dilerim ya.
<laughs> Çok, çok güzel ama ya.
Biraz utandırdı yani evet.
Hiç yanına çağırıp da böyle enteresan bir şey söyleyen oldu. Ya yanına gidip de.
Gel bir gel gel diyenler oldu.
Abi beni en son kanyonda biri çevirdi. Kardeşim ne haber? İyi abi dedim senden ne haber?
Bu da boşa gitti, öpmedi. <laughs> Ya ben programda her şeyi boşa atıyorum.
Bir şey söyledi.
<laughs>
Bayağı kardeşim, kardeşim ne haber dedi. Bütün samimi. İyi abi dedim senden galiba dedim tanıyorum bir yerden. Ulan koçum benim dedi gitti herif.
<laughs> Abi beni bir gün bir kalabalıkta böyle bir imza veriyordum, bir iş, oyun çıkışı bir, bir adam bakıyor ama uzaktan böyle yaptı uzaktan bana tek başına bir de.
Bayağı o rahatlıkla yani işte tanımıyorum.
Hani kalabalıka da karışmamış. Yaptı. Dedim ki Beyazıt gitmesen olmayacak, gitsen de zaten dövecek de herhalde bir şey var da hani gitmesen hiç olmayacak. Abi bir dakika dedim, imzayı verdim, gittim yanına, bayağı yanına kadar yürüdüm yani. Hani saygıdan ve korkudan <laughs> mütevellit. Gittim buyurun dedim. Neyse hadi git ya dedim. <laughs> Ana yemin ediyorum, yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Öyle bayağı git döndüm geldim yerime yani. Bana bir şey yaşattı. Sen ünlü olduğunu
Ben henüz anlayamadım abi.
hala anlıyorsun.
Gerçekten anlayamadım.
Beyaz Show'dasın kızım, daha ne?
Ya, hayır, o anlamda söyleyeyim. Ben anladım da insanlar beni tanımıyorlar daha çok yeni çünkü.